Merhabalar, ben Ülkü. Kanalıma hoş geldiniz. Çok fazla sosyal medyadan sorular geliyor. DM'den ya da videoların altına. Bunlar genellikle gayrimenkul danışmanlığı ile ilgili sorular özellikle. Dolayısıyla biz de bunları bir toparlayalım, cevaplandıralım bir videoda diye düşündük. Bugün sizlerle bu soruları cevaplandıracağım. Başlıyorum. Kendime de çokça emlakçı derim. Çünkü emlakçıyım. Sosyal medyadan ev satabiliyoruz, sattık. Sosyal medyadan yeni hem satıcı hem alıcı kazanabiliyoruz, kazandık. En sevdiğim yazar benim Adalet Ağaoğlu, Türk yazarlardan. Çok fazla detaylarda bu kadar zaman harcamayıp kendimi yormasam isterdim. Şimdi bakalım. Kısıtlı imkanlarla doğru yatırım nasıl yapılır? Şöyle, kısıtlı imkan derken eğer nakitimiz 20 bin lira gibi, 30 bin lira gibi çok küçük bir meblağsa yapılacak en iyi yatırım sanıyorum arsa almak olacaktır. Yani benim önereceğim bütçeniz dahilinde hisseli olabilir, imar geçmemiş bir tarla olabilir. Bu tabii ki uzun dönemli bir yatırım olacaktır ama kısıtlı imkanım var ama daire almak istiyorum denildiğinde ise benim önerim 1+1 daire almak olur. Bütçenizi nereye çıkartabileceğinizi, yani şöyle kredi çekmenizi tavsiye ederim. Konut kredisi çekmenizi tavsiye ederim. Genellikle bir korku oluyor. Hani çok uzun yıllarımızı ipotek altına alıyoruz ya da işte bunu nasıl ödeyeceğiz, çok yüksek ödemeler gibi. Ben öyle düşünmüyorum. Çünkü hem enflasyona göre oldukça eriyor yıllar içerisinde taksitler. Hem konut değerleniyor, hem içinde oturuyorsanız kira ödemiyorsunuz ya da kira geliri elde edebiliyorsunuz. Son tahlilde ben 1+1 bir konutun iyi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Mesela diyelim ki 15-20 bin liranız var ve alabileceğiniz en ucuz 1+1 konut 150 bin lira. Çekebileceğiniz konut kredisi de 100 bin lira. Onu 50 bin liraya tamamlamak için bile benim kendi tavsiyem bir tüketici kredisi çekilip nakitinizi 50 bin liraya tamamlamak, 100 bin lirada konut kredisi çekmek. Kısa bir dönemde belki birazcık zorluk yaşayabilirsiniz evet, ama uzun dönemde kesinlikle iyi ki bunu yapmışım diye düşüneceksiniz. Benim kısıtlı imkanlarla yatırım için önerim bu olur. Gayrimenkul danışmanlığı için alınması gereken zorunlu bir eğitim var mıdır? Başka ne gibi eğitimler faydalı olabilir? Artık var, eskiden yoktu. 100 saatlik bir eğitim tamamlamak gerekiyor. Başka ne gibi eğitimler faydalı olabilir sorusu hani çok geniş bir soru. Gayrimenkul danışmanlığı da çok geniş bir alana hitap ediyor. Yani içinde hem satış, hem pazarlama var, hem ekonomi var, hem liderlik özelliklerinizin de olması gerekiyor vesaire. Dolayısıyla her eğitim gayrimenkul danışmanlığı için faydalı olur. Alabileceğiniz her türlü eğitim.
Burada bir emlakçı denmesinden rahatsız oluyor musunuz? Hayır, asla olmuyorum. Çok seviyorum. Kendime de çokça emlakçı derim. Çünkü emlakçıyım. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bazı arkadaşlar sanırım sorun yaşıyor. Gayrimenkul danışmanıyız gibi söylüyorlar. Öyle olmaya çalışsak da aslında emlakçılık yapıyoruz. Yasal olarak da hani bu tanımın içerisindeyiz. Rahatsız olmalarının sebebi de bence emlakçı denildiği zaman olumsuz bir reputasyon var. Ama ben kendimle bunu özdeşleştirmediğim için dolayısıyla hiç rahatsız olmuyorum. Gayrimenkul danışmanlığı için sermaye gerekir mi? Bu bir girişimcilik işi olduğu için tabii ki gerekir. Ama sanıyorum bir girişimcilik işi için minimum stok ve personel maliyeti olan işlerden birisidir. Yani her girişimcilik işi şu anda aklıma gelmedi ama en en düşüklerden birisidir. Dolayısıyla minimum bir sermaye ile bu işe başlanılabilir. Sermaye asıl sizsiniz. Başka, gayrimenkul danışmanı olmasanız hangi mesleği yapmak isterdiniz? Ben siyasal mezunuyum ve okula girerkenki meslek şeyim, hayalim kaymakam olmaktı. Tabii ki Ankara Siyasal'daki bütün arkadaşlarım gibi. Ama mezun olduğumda olmak istemediğimi farkında olarak mezun olmuştum. Sonra bankacılığa başvurdum, öyle başladı kariyerim. Şöyle, herhangi bir mesleği yapmak istemezdim. Yani şu anda çok sevdiğim ve mutlu olduğum bir mesleği yapıyorum. Yani hani avukat olmak isterdim, olamadım gibi ya da işte orada aklım kaldı gibi bir durum şu an için yaşamıyorum açıkçası. RE/MAX danışmanı nasıl olunur? Ne gibi avantajları vardır? RE/MAX danışmanı neredeyseniz, nerede yaşıyorsanız oradaki bir RE/MAX ofisine gidip kapılarını çalmanız yeterli. Ben gayrimenkul danışmanı olmak istiyorum ve Remax'la birlikte çalışmak istiyorum dediğinizde hani işte uygunsanız, işe uygunsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa bu iş modeli başlayabildiğiniz bir iş. Ne gibi avantajları var? Dünya çapında en iyi olan, bu konuda en iyi olan markada çalışmak gibi bir avantajı var. Sizi daha iyi koruyan, kollayan, işte pazarlama, reklam faaliyetleri daha iyi olan bir markada çalışıyorsunuz. Ama hani sonuçta kişiye bağlı. Yani kişinin iyi olması gerekiyor. Sadece Remax'ta çalıştığınızda RE/MAX sizi alıp çok ötelere çıkartmıyor ama önemli bir destek sağlıyor. Ben de bir RE/MAX danışmanıyım. Hani bunu şey buluyorum. Yani önemli bir pozitif şey yarattığını, ne denir? Push. Ne denir? İşte öyle. <laughs> Gayrimenkul danışmanlığı için en ideal şehirler hangileridir? Ya da bir ideal şehir kavramı var mıdır? Türkiye için tabii ki İstanbul. Çünkü ekonominin kalbi orada atıyor. Ankara'daki bürokratlarımızı bile aldılar. Çoğu bankanın genel merkezi, Merkez Bankası vesaire her şey oraya gitti. Aynı zamanda ticaretin ve sanayinin döndüğü bir bölge. Ama konut, yani insanların yaşadığı her yer, direkt bir ideal şehir kavramı yok bence. İnsanlar bir bölgede yaşıyorlarsa, konut ihtiyaç ve talepleri varsa orada bu iş yapılabilir. Dolayısıyla öyle net bir ideal şehir yok ama Türkiye için en avantajlı şehir tabii ki İstanbul. Favori kitap ve filmleriniz nelerdir? Benim bir favori filmim yok. <laughs> Yani 35 yaşındayım, henüz bir favori filmim yok. Ama sevdiğim filmleri söyleyebilirim. Ben gerçek hayat hikayesi uyarlamalarını çok severim. Filmleri hiç sevmiyorum. Bu işte fantastik filmleri hiç sevmiyorum, dayanamıyorum, çok yoruluyorum. Bir de şeyleri severim, işte romantik komedileri. Onu da zaman geçirmek için. Yani çok üzüleceğim, çok dramatik filmler, beni yoracak filmleri izlemeyi açıkçası sevmiyorum. O tip şeyleri kitaplarda okumayı daha çok seviyorum. Favori kitap değil de favori yazar, en sevdiğim yazar benim Adalet Ağaoğlu. Türk yazarlardan. Onun da anlatım tarzını çok beğenirim, cümlelerini çok severim. Böyle dönemi için ya çok etkilendiğim bir yazardır. Yaşadığı dönemdeki yazdığı kitaplar. Orhan Pamuk'un da kurgusuna, kurgu zekasına bayılırım. Bazen biraz yorulurum cümlelerinden ama kesinlikle kurgusu çok başarılıdır. Şimdi yeni yeni zaten videoda da söylediğim gibi Ahmet Hamdi Tanpınar'ı yeni okumaya başladım. Tabii ki o da böyle bu işin üstadı olduğu için onu da söyleyelim. Gayrimenkul danışmanlığı için sosyal medya... Şey öttü bir saniye. Telefonum öttü. Gayrimenkul danışmanlığı için gayrimenkul danışmanlığı için sosyal medyanın katkısı ne kadar önemlidir, neler yapılabilir? Şimdi sosyal medya çok önemli benim için. Yani başka bir danışman için o kadar önemli olmayabilir. Ama benim için çok önemli. Çünkü sosyal medyadan ev satabiliyoruz, sattık. Sosyal medyadan yeni müşteri kazanabiliyoruz. Hem satıcı hem alıcı kazanabiliyoruz, kazandık. Dolayısıyla
Saç biraz
Bir daha baştan mı başlayayım? Gayrimenkul danışmanlığı için sosyal medyanın katkısı ne kadar önemlidir? Neler yapılabilir? Bana göre çok önemlidir. Bu her gayrimenkul danışmanlığı benimle aynı fikirde olmayabilir. Ama alıcı kazanabiliyoruz sosyal medyadan, satıcı kazanabiliyoruz ve ev satabiliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Artık zaten bence sosyal medyada aktif olmayan, bu alanda çalışan kişilerin belli bir hani kısır döngüye gireceğini düşünüyorum yeni müşteri kazanma konusunda. Gayrimenkul danışmanlığı için vergilendirme sistemi nasıldır? Türkiye, yani Türk Ticaret Kanunu'nda belirlenen şirketlerden hangisini açtıysanız, yani benim mesela örneğin şahıs şirketim var. Ama limited şirket de açabilirsiniz ya da anonim şirket. Yani buna göre vergilendirilirsiniz. Yani gayrimenkul danışmanının vergilendirme sistemi şöyledir diye bir şey yok. Şahıs şirketinin vergilendirme sistemine tabisiniz ya da limited şirketin vergilendirme sistemine tabi olursunuz. Değiştirmek istediğiniz bir özelliğiniz var mı? <laughs> Değiştirmek istediğim bir özelliğim var mı? Mükemmeliyetçiliğim diyormuşum. <laughs> Değiştirmek istediğim bir özellik, yani direkt ben kendimden memnun bir insanım. Ama çok fazla detaylarda bu kadar zaman harcamayıp kendimi yormasam isterdim. Yani daha rahat, daha kaygısız bir insan olmak isterdim herhalde. Broker ile gayrimenkul danışmanı arasındaki fark nedir? Nasıl broker olunur? Sanırım insanların aklında tam bu oturmuş değil ki böyle çok soru var. Çok soru görüyorum. Şimdi broker bir gayrimenkul ofisinin sahibidir. Ya da franchise almıştır. Atıyorum biz hani RE/MAX danışmanıyım. Remax'tan bir franchise almıştır. Bunun sahibidir. Biz ise gayrimenkul danışmanıyız. Bu ofislere bağlı olarak çalışırız. Biz aramızda bir iş ilişkisi var. Bir sözleşme ilişkisi var. Sözleşmeli işletme olarak geçiyoruz galiba zaten. Brokerlar bu ofislerin sahibidir. Hem bu işe aracılık ederler, ev alma satma, hem de yasal olarak sanıyorum zaten broker'ın tanımı o. Hani hem sigorta hem borsa içinde geçerli. Hem de ofis yönetimini sağlarlar. Yeni danışman, başarılı bir ofis olmaları için yeni danışman ve iyi danışmanlar kazanmaları gerekir. Böyle de bir sorumlulukları vardır. Danışmanların kendilerini geliştirmesine yardımcı olmaları gerekir. Koçluk, mentörlük özelliklerinin olması gerekir.
Aynı zamanda o ofisi bir marka haline getirmeleri gerekir. Yani dolayısıyla brokerlık daha zor. Hem iyi bir gayrimenkul danışmanı olmaları, aynı zamanda da yönetimsel liderlik özelliklerinin de yoğun olması gerekir. Gayrimenkul danışmanı ise bir şahıs şirketiyle o ofise bağlı olarak çalışan bir girişimcidir aslında. Bunu şöyle de aklımızda şey yapabiliriz. Bizim ofiste de çok kullanılır bu tanım. Oradan direkt aklıma geldi şimdi. Remax Lot'ta çalışıyorum biliyorsunuz. Remax Lot'u bir AVM olarak düşünebilirsiniz. Ve gayrimenkul danışmanlarını AVM içerisindeki dükkanlar, mağazalar olarak düşünebilirsiniz. Ve benim portföylerimi o mağazamdaki ürünlerim olarak düşünebilirsiniz. Belki şimdi daha kolay oturur kişilerin aklında. Lüks gayrimenkul danışmanlığının normal danışmanlıktan farkı nedir? Siz nasıl lüks gayrimenkul danışmanı oldunuz? Normal gayrimenkul danışmanlığından hiçbir fark yok özünde. İş aynı iş. Sadece lüks gayrimenkul danışmanlığı için ekstra bir değer yaratmak gerekiyor. Pazarlamanın daha farklı olması gerekiyor. Kullanılan pazarlama stratejilerinin daha farklı olması gerekiyor. Ben nasıl oldum? Ankara'nın Çayyolu bölgesinde gayrimenkul danışmanlığı yaptığım için, lüks konutlar da genellikle bu bölgede olduğu için hani kendiliğinden zaten oluşan süreçte bu alana yöneldim. Gayrimenkul danışmanlığı için staj yapılmasının ne gibi faydaları olur? Her işte olduğu gibi bu işte de staj yapıp görmek, önceliğinde görmek çok daha iyi olacağı düşüncesindeyim. İnsan kendini tanır. Dışarıdan çok farklı görünüyor bu iş. Çok daha kolay görünüyor. En azından staj yapıldığında işin arka planını, mutfağını görme şansı olur. Kişi kendini de tanıdığı için yapıp yapamayacağını daha net anlar. O yüzden çok olumlu olur staj yapmak bu işte. Daire incelemesi nasıl yapılmalıdır? Yani bunu şey gibi mi düşünmeliyim? Fiyat değerlemesi gibi mi?
Fiyat değerlemesi.
Daire incelemesi için önce evi gezmek gerekir.
Ya da siz alıyor musunuz?
O evi görmek gerekir. Evi görmeden işte bildiğiniz bir sitededir, bildiğiniz bir dairedir, daha önce sattığınız bir yerdedir. Hepsi, hiçbirinin bir anlamı yok. Önce evi görmek gerekir. Her evin kendine özgü özel değerleri var. Değerleme için de bu çok kritik. Öncelikle bölgenin arsası, arsadan başlanır. Evin özellikleri, dairenin özellikleri, yatırımsal bir özelliği var mı vesaire, kira değerlemesi, bunların hepsini bir araya getirdiğimiz, hatta belki şey yaparız bir gün, bir evi gezeriz, ondan sonra benim nasıl değerleme yaptığımı bir gün belki çekeriz.
Sizinle beraber değerlendirelim.
Çok güzel olur bence o. Hepsi bir arada topluyoruz, pişiriyoruz ve bir değerleme oluşturuyoruz.